Selam arkadaşlar, bugün bakon oynuyoruz. Oh man, is back to school işte bir şeyler bilmem ne diyor bize gene. Bilmem neler laflar söylüyor. Klasik olan şey. Bacon is okay bakon. Nay nay. Nay naylı bakon. Neyse. Başlayalım hemen. Ananı satayım. Bir şey vardır ya. Bodrum her bölümde bir şey koyuyorlar. Hırdavat dükkanı gibi hiçbir şey yok. Şurada var mı? Şurada var mı? Var mı? Var mı? Bence var. Biz göremedik. Yani şu buklar. Buklardan nefret. Kapa kapıyı. Şimdi reset ekranı yap. Şimdi çık. Böyle bir yöntem buldum ki şey olmasın yani, anlarsınız. Trabzonsporu tutanlar yorumlara bir yazsın. Trabzonspor şu an en düşükte. Trabzonspor'a güç verelim arkadaşlar. Neyse. Hop. Atlamaca hop. Koyu kız. Bir şey yap buldunuz mu? Ananı satayım. Ne var? Daha anahtar istiyor. Yukarı çıkacağım. Bu vakt. Lan bu ununu. Ananı. İngiliz anahtarı burada. Gördüm. Tamam arkadaşlar, İngiliz anahtarı oradaymış, gördüm. Şimdi bak ona gözükmeden gizlice onu almaya gideceğim. Yapacağım. Aşağı iniyor. Şimdi biz bunu aşağı inerken bir şekilde benim yukarı çıkıp o şeyi aşağıya almam lazım. Bak onu ya ananı. Kız oyalıyor, kız oyalıyor. Bas abi. Bas. Ranch. Unutma. İngiliz anahtarı tamam arkadaşlar. İngiliz anahtarı buldum kız. Bak.
Gizli anahtarını bulduk. Exit'ta gizlice ilerleyin. Exit'ına o aç. Bu bir. Bir de şura vardı. Değil mi? Vallahi bura var. İki. İki işimiz vardı zaten. Açarız bir. Önünü. Onunu. Abi açtım ama. Dua edelim. Açtık tamam. Bak ona bak. Gene ekran bugumuza kavuşuyoruz. Anı bir hareket yapınca ekran kapanıyor da. Neyse yeni maç kaydedici dur yerinde. Yeni maç başlayınca görüşürüz. Şu an yeni maç başlıyor ama player'ım oynayıcı ve player modu seçildi arkadaşlar. Oyuncu modu seçildi. Oyuncu olarak oynayacağım. Map'in içinde. Yerler harekete geçmiş şerefsizler. Aç şunu, kapat, aç. Kapat, aç kapıyı. Levye mi? Hiçbir şey yok. Orange key. Orange key yani şey anahtarı bulduk. Çok sevinir. Bakın is that you? Because ver şunu. Çocuk harekete geç. Geber. Ölecek çocuk, ölecek, manyak mı? Ananı satayım. Evet tabii ilk hareket etmeyeni yakalamazsını satayım. Yellow key bulduk. Key, yellow key. İnşallah tester çıkar dedim ve tester show. Ananı satayım. Bakon yok değil mi? Tam bakon peşindeyken vuracağım bu sefer. İnşallah da vururum yani. İnşallah güzel oynarım bu sefer. Merak ediyorum yani. Nasıl vuracağım. Peşime düş lan. Dedi. Düş peşime. Gel gel. Gel. Gel babana. Gel babalara gel. Dur şimdi.
Lan gelsene manyak. Adam kafayı yedi. Lan buradayım ya, manyak mısın? Heh, gel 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 gel. Gelsene. Gelmiyor. İlla ben mi geleyim? Sen gel canım. O çocuk. Expect. Ananı. Kim? Geliyor vallahi geliyor. Gel. Gel lan. Ne? Vurmadım ki. Abi sayılmıyor ya. Vurmadım. Yeminle vurmadım arkadaşlar. Alır. Oh. Bir dakika, şurada yer değişimi yapabilir miyiz? Masayı almadılarsa şurada. Heh. Lan. Onda oyun. Ver şimdi. Doldu mu? O mermi doldu da ekrana tıklamak yok bu sefer. Gel bu sefer. Ver babaya geldim. Alıp sıkacağım. Onunu. Abi nasıl ya? Yer değişince zaten bu şeyi yap. Yani doluyor. Mermisi. Yani. Kırık aldım. Diyor şu an. Ama tam iyi olur. Vuramıyor. Tester. Ben bunu alıp bırakınca şey oldu buna. Abi nasıl vurmuyor ya? Sana şerefsiz. Boşuna mı aldı? Aldım. Abicim. Tester. Canım tester. Vur lan şu bakonu.
Test. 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 Ya şimdi onu ne avradını? Arkadaşlar ya ne oldu öyle? Onu satayım. Allah. Kötü oldu yani. O kadar vurdum ona ya. Neyse yeni tur başlayınca görüşürüz. Arkadaşlarım tuvaletimi yaptım da geldim şu an. Yani bölüm başlamış, kaçırmışım bölümü başladığını. Abi açmışsınız, aferin. Buraya çark getiriniz diyor. Getireceğiz eyvallah. Oğlum. Evet arkadaşlar. Şu an bir adamımız kızı gördük. İyi tamam da bak.
Anne oraya gitme. Gitme şimdi, cam sileceğim orada. Gitsin yerine.
Bakon. Bak ko ko ko. Ba ko u u u u bak ko o o o o o o o o o geliyor ba ko o o o o o o delileri i i i i i ba a a a a a a a ko on ba a a a a a a ko o o o m m m m B E E E K I I I M M M K I N A A A M P U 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 M P U U U U M P U U U U M P U U U U U U U U U M P U U U U U U M P U U U U U U B A K U U M B A A A A B K A A U U U U U A K U U M U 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 O O O R E E E U U U U Ranch, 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 ranch. Oh my God, this ranch is become Bakon geliyor. Ananı. Boka girdi. Yakaladı anasını. Ulan, ulan ağzını sıçayım. Ağzını sıçtım. Daha yeni tur başlarken görüşürüz. Evet arkadaşlar, Bakon'a küfrettim arkadaşlar da siz görmediniz, görmeyin zaten. Tövbe dedim. Tövbe dedim arkadaşlar. Şimdi çok sinirlendirdi Bakon'u. Oley, secret base. Yuhu. Bakon mu olacağım acaba? Allah küfür ettim Bakon'a gerçekten de. Yuhu, ben değilim. Şaka şaka, ben olsam daha iyi olur. Para kasak. Para kasardık. Şey için, deniz karakteri için para kasar. Neyse. Zor dediler buraya. Zor ama. Zor mu ne gerçekten? Gerçekten zor mu? Yalnız sorma. Nasıl? Nacım. Dur reset. Reset anda reset o. Ekran geri geldi. Ekran gelince rahatlıyorum da Levies diyor. Şerefsiz. Ananı satayım. Bakon geldi. Bakon, bakon, bakon. Oh, anam. Lan biz buradan geldik. Böyle. Oh, buraya na gelirsin. Buraya na gelir. Daha kullanmadım. Buraya hiç gelemez. Bura güvenli. Güvenli olduğu için kendimi burada çok güvenli hissediyorum. Bölüm boyu burada kalabilirim. Herkes gebertsin. Öyle inerim. Kız gitti. Bölüm bitene kadar çıkmam buradan. Bir kız geldi, yüzü yok bunu Slenderman gibi. Bak kız sakın etme. Ananı satayım. Geldi. Ananı. Oh ucuz. Lan kız resmen çekebiliyor la. <laughs> Kızı yakalamıştı bu çünkü. Bas bas. Arkaya oyuncular geliyor.
Bakon partisi verelim mi? Dıks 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 dıks. <laughs> La birin cesareti olan insin. Aa, robot geldi. Cesareti olan insin. Yeminle cesareti olan insin. Hiçbir şey yapmadık. <laughs> Yani öleceğime burada kalırım daha iyi. O cesareti olanlar iniyor aşağı. <gasps> Ananı. Elini. Lan zıplama tuşuna tıkladım. Olamaz. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Cesaret. Cesareti olan insin yazacağım. Cesareti olan insin. Kimsenin yok mu cesareti? Demek ki kimsenin cesareti yok. Kıza bak. <gasps> Abi cesareti olan insin dedim, gaza geldi. Bak ondan elmayı yersin böyle. Bitti mi oyun? Abi. İki adam varmış. Neyse yeni başlayınca görüş. Evet arkadaşlar, şu an devam ediyorum. İnşallah bakın olurum. Allah'ım amin. Street Basi gene seçmezler. <laughs> Bayağı zordu. Hard yazıyor üzerinde arkadaşlar. Hard yani. Hard zor demektir. Bence bakan olmayacak. Aldım inşallah bakan olurum amin. Bakalım. Bakon, bakon, bakon. Bakalım, bakalım, bakalım. Oh, oh. Skinim hala ceketli arkadaşlar. Da onu da halledeceğim, merak etmeyin.
Hedefim Deniz karakteri, kendim gösteriyor. Hedefim şu karakter arkadaşlar. Şurada bir YouTuber var. Hedefim bu Deniz yazan karakter. Onu birkaç bölüm sonra alırız artık. Bir 6, 7, 8. bölümlerde alırız. 9. Normal yürüyeyim. Nazik olsun. Let's go ananı avradını. Hepinizi yakalayacağım. Nay nay. Benim evime nasıl girersiniz? Buraya küçük yaramaz. Ananı. Lan bakla mı geçti lan bunlar? Allah Allah. Evet. İşte olmalı. Baba merhaba, gel lan.
Fake fake. Etti çocuk. Abi bir tane bile değmemeleri lazım. Evet arkadaşlar, plan yapıyorum şu an. Aklımda bir şey yapmaya çalışıyorum. Aa, buldum. Yürüyorum. Let's go, başlıyoruz. Siz beni aptal mı sandınız sence? Bu kadar aptal mıyım ben bunu yapacak? Selam. Çocuk gitti. Çocuk gitti yani. Aptal değilim ben. Ananı satayım. Hadi bay bay, kız gitti. Güzel oynayın. Oynayın. Kızı mezarına doğru uğurluyoruz. Bizi şöyle şöyle trapler kuracağım. Evet arkadaşlar, vallahi gınığı geldi sinirden. Sinirleniyorum ya artık. Sinirleniyorum. Diyorum.
Scary game. Game gel babana gel babana gel sakala. Arkadaşlar vallahi delireceğim ya, bunları yakalamak çok zor. Çok zor, yeminle çok zor. Hala yakalanmıyor yani. O kadar zor. Bay bay. Lan siz korkmuyor musunuz mu lan? Çok güzel bir yöntem biliyorum şimdi. Bakar şimdi. Şimdi. Gidiyoruz. Tamam. Yer yani. Hadi arkadaşlar yakalayalım. Bu da zorluyor adamları ya. Rastla seçeceğiz. Beni aptal mı sandınız? Şimdi arkadaşlar bunlar beni aptal sandı. Aptal mıyım lan ben? Şimdi görürler. Aptal mıyım değil miyim görürler. Fake atayım. Çocuk oradan. Çocuğu böyle mi alanı?
Yapmadan gideyim bunu ya. Öbür tarafı kullanacağım arkadaşlar. Böyle bir troll yapacağız ona. Evet, çevrim ekranını reset. Selamun aleyküm. Tam da üzerime düştü. Evet, bitti. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bye bye. Bye bye.